İleri! Marş! Kalk! Adur! İstikamet! Alay komutanlık odası! Koşar adım! Marş! Marş!
Başçavuşum.
Emredin komutanım.
Alay komutanımızın emri. Alay flaması akşamki alay günü kutlamalarına da katılacak. Görev yapacak askerler üstlerini değiştirmesinler.
Emredersiniz komutanım.
Ha bir de sahne alacak sanatçıyla konuşma yapacak paşa evlerinden alınacaklar. Salonu da törene bizim bölük hazırlayacak.
Emredersiniz komutanım.
Geçiş töreni sorunsuz geçti. Akşamı da kazasız belasız atlatırsak rahat bir nefes alırız.
Merak etmeyin komutanım.
İnanır mısınız? Heyecandan bayılmak üzereyim. Alay sancağını gördüm de tüylerim ürperdi. Arş, arş, ileri, ileri, Türk askeri, dönmez geri, dönmez geri.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Arş.
Bir dakika efendim, bir dakika. Sakin olun. Bu yaşta bu kadar heyecan iyi değil. Buyurun oturun.
Biliyor musunuz? Hiç unutmam. Yine bir gün alaydayız.
E, affedersiniz, siz bizim alayda asteğmen olarak mı görev yaptınız?
Evet, nereden anladınız?
Nereden olacak? on sekiz ay askerlik yapmışsın. Buradakiler en az on sekiz yıl yaptı. Senin kadar konuşmuyor mirim.
Evet. Gel. Heh, gel Levent gel. Akşam hazırlıkları nasıl gidiyor?
Gayet iyi komutanım.
Güzel. Levent, duvarın badanası döküldü. Çocuklar onunla ilgilensinler. Ee, Ferit Paşa'yı almaya kimse gitti mi?
Ferit Paşa kim? Anlayamadım.
Değil asteğmen, albay bile olsanız bilemezsiniz. Ferit Paşa alayımızda görev yapmış en yaşlı, en kıdemli paşalardan biridir. Ha, akşam Ferit Paşa bir konuşma yapacak, haberin olsun.
Kerim ilgileniyor komutanım.
Güzel.
Kerim kim?
Kerim şu anda alayımızda görev yapan asteğmenlerden biri efendim.
Yusuf Uzman Ferit Paşa'yı almaya gitti mi?
He.
Sana verdiğim kağıdı Yusuf Uzman'a vermeyi unutmadın inşallah.
Verdim komutanım, vermez miyim? İşte ha buraya dur.
Şaka mı yapıyorsun? Şimdi Taka, sen bunu Yusuf Uzman'a verdiysen bu niye burada? Bu Yusuf Uzman'da olacak. Yani pilavın pirinci yok Taka, pirinci yok. Paradoks Taka.
Komutanım verdim vermesine de temize çekip verdim. Bu kirlisidir.
Nesi kirli? Sensin kirli. Bak ne güzel temiz temiz yazmışım. Huzur Apartmanı No altı.
Komutanım, doğru geldiğimizden emin misiniz?
Doğru geldik. Hudur evi. Hudur evi.
Refet amca gel inat etme, odaya gidip şu eşofmanlarını giydirelim.
Sen ne diyorsun densiz? Mustafa Kemal Samsun'a çıkmış. Her an çağrılabilirim.
Of Refet amca of. Geçmişte kaldı bunlar, geçmişte. Çok güzel adamsın. Ama şu aklın arada bir kaçmasa. Tarih oldu bunlar. Tarih.
Tarih gerekirse yeniden yazılır. Benim için her gün on dokuz Mayıs. Her yer Samsun. Hmm. Amasya'da kongre toplanacakmış. Beni her an çağırabilirler.
Oldu. Dönerken de iki kilo elma al. Ama sert ve sulu olsun. Hı.
Ferit Patam?
Kimsin? Mustafa Kemal'in askeri mi?
Evet Patam.
Güzel. Hazırım. Gidelim.
Emredersiniz Ferit Patam.
Ferit değil, Refet. Ayrıca paşa değil, nefer.
Bu da adını hatırlamıyor. Akşam nasıl konuşacak?
Ee,